Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar düvemizin doğurmasına son 2 gün. Yani tarihinin dolmasına, fakat bu düve uzatacak. Yani kesin olarak uzatacak çünkü hala torbayı yapmış değil. Yani aslında biraz var ama çok az. Yani şimdi bu büyük ihtimal etçil bir hayvan olduğundan dolayı fazla bir meme yapmayacak. Ama yine de oluşturmaya başlamış. 2 gün sonra tam oluşturmaz. Yani 2 gün sonra doğurmaz. Ama yaklaşık 15 gün sonra garanti doğurmuş olur bu inek. 10 gün, 12 gün uzatabilir. Aynı şekilde diğer ineğimiz de 2-3 gün sonra doğuracak. Onun da tam torbası yok. Şöyle söyleyeyim. Bakın onun da daha tam böyle torba şişmemiş. Onun da aynı şekilde 2-3 günü var. Bu da büyük ihtimal uzatacak. Ama bu inek düveden önce doğurur gibime geliyor. Çünkü kalçaları şu taraf bayağı bir gevşemiş. Burası biraz daha gevşememiş ama bu daha çok belirti gösteriyor diğerine göre. Diğeri daha düve, bu 3 veyahut da 4 öyle olması lazım doğurmuş olması. Bakalım hangisi önce doğuracak? Belki de aynı gün ikisi de doğum yapar. Aralarında zaten 2 gün fark vardı ama ben o 2 günü saymıyorum. İlk boğayı aldığı günü zaten saymıyoruz arkadaşlar. Ertesi günden olarak hesaplayın. Yani ikisi de aynı güne denk gelebilir ama bunun 10 gün uzatacağından ben eminim. Çünkü torba daha hiç oluşturmadı. Yani çok az. Bakalım 10 gün içerisinde ne kadar torba oluşturacak. Rahmi gerçekten bayağı büyük. Yani ineğe göre daha geniş. Ama meme yok. Yani eğer ki meme dolmuş olsaydı bunu 2 gün sonra doğuracak diyebilirdim ama aynı şekilde kalçalarda da herhangi bir gevşeme, çökertme yok. Bakalım ne zaman doğum yapacak. İnşallah hayırlısıyla doğumunu yapacak. Zaten bunlar eğer ki 10-15 gün uzatırsa arkadaşlar şu sarıyla alacanın doğum zamanına gelecekler. Onlar da ayın sonunda 28'inde günü doluyor eğer uzatma olmazsa. Bu sene bizim hayvanların hepsi uzatmaya başladı. Yani tam vaktini doğuran hayvan yok sanırım. Hepsi bir hafta 10 gün uzatıyor arkadaşlar. Bakalım bu buzağımız erkek mi olacak, dişi mi olacak? Hep beraber göreceğiz. Buzağı da içinde devamlı oynuyor arkadaşlar. Kıpır kıpır.
Ben erkek bekliyorum ama sağlıklı bir buzağı da olsun, erkek dişi fark etmez. Bakalım. 3, 4. ve 5. buzağı oluyor. 2 tane dişi, şu an bir tane erkeğimiz var. Bu 5'e 2 mi olacak yoksa 5'e 3 mü olacak? Hep beraber göreceğiz. Aynı boğadan bu ineğin aldığı tosundan, yani bu simental kırması bir buzağı çıkardı. Çok kötü bir buzağı değildi, iyi bir buzağıydı. Bakalım bu buzağı nasıl çıkacak? Bu da Mondofon'la simentalin kırması. Baba da simental. Büyük ihtimal babaya benzeyecek gibi geliyor. Yani baba baskın biraz karakterli. Çünkü komşunun hayvanları da aynı şekilde hepsi babaya benziyor arkadaşlar. Hangi otosundan alan tüm doğuran inekler babasına benziyor. Bakalım nasıl bir buzağımız olacak. Hayvanların yemlemesini yaptık. Ardından samanını dağıttık. Bu aralar samanı fazla vermeye başladık. Çünkü hayvan doymuyor. Doğumlarının arkadaşlar son zamanlarında hayvanların iştahları gerçekten açılıyor. Kaba yem tüketimleri daha da fazlalaşıyor. Ot vermek tabii ki isteriz ama otu devamlı veremiyoruz. Her gün ot vermek biraz maliyetli ve elimizde o kadar ot yok. Biz de bir gün ot, bir gün saman veriyoruz. Yemlemeyi yaptıktan sonra. Yarım balyayı dağıttım 8 tane hayvana. Ben buraya bir balyayı da dağıtsam bir balyayı da yerler ama fazla da ziyan ettirmeden vermeye başlıyoruz. Hayvanların saman tüketimleri maşallah iyi. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Samanı boş da verseniz, yemli de verseniz samanı yiyorlar. Çoğu hayvan samanı arkadaşlar yemez. Yani sevmez. Sizin bunu alıştırmanız lazım. Siz eğer ki hayvanı samanı az olarak besliyorsanız saman tüketimi az olur. Biz genellikle saman ağırlıklı beslediğimizden dolayı hayvanların samana alışık yani. Aslında samanın protein ve enerji değeri yok ama hayvana bir tokluk ve geviş getirmesini sağlıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.